Aman da kimler gelmiş, aman da kimler gelmiş. Neydi o şarkının devamı? Biliyor musunuz Ferhat Beyciğim? Bilmiyorsunuz. Benden fecisiniz yani. Benden beter. <laughs> Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Bizler de hoş bulduk, sizler de hoş geldiniz. Kahvelerimiz hazırsa, valla bugün Lady ile zaman geçirdim. Üstüm başımdaki tüyü size kelimelerle anlatamam şu anda. Bugün kızımın parazit aşısı vardı şekerciğim. Aman Allah'ım, evladımı götürdüm bugün veterinere. Yani 1000 küsür liradan aşağı çıkamıyoruz zaten. Bir de Lady'nin ben tırnaklarının uzadığını şuradan anlıyorum. Şimdi kendim tırnaklarını kesemiyorum kızımın. Sebebini hemen söyleyeyim. Çünkü Lady'nin tırnakları siyah olduğu için, derisi patileri de siyah olduğu için bir keresinde biz tırnak makası aldık, kendimiz keselim dedik ama beceremedik ve hatta zarar veririm diye çok korktum. Sonradan öğrendim ki siyah patisi olduğu için ve tırnaklarla bütünleştiği yeri kestiremediğimiz için zaten tehlikeli bir durummuş. Eğer benim gibi evcil köpeğinin patileri siyah olan varsa efendim, aman evde kesmeyin anacığım. Zaten ben kendi tırnağımı bile kesemeyen, <laughs> bu konuda kendi işini beceremeyen, hayatı boyunca kaşını kendi alamayan, yani rujumu sürdüğümü bile ben, yani makyaj yapmayı bile televizyon ekranına çıka çıka öğrendim. O kadar beceriksizim. Eyeliner çekeceğim diye, öğreneceğim diye ayna karşısında gözlerimi oydum oydum. Böyle bildiğiniz gibi değil yani. O yüzden bu konularda çok beceriksiz bir anneyim ben. Onun için bugün Lady'yi götürdük, hem tırnaklarını kestik çünkü üst kattan alt kata inerken merdivenlerden böyle ahşapların üzerinde kaya kaya gelince anladım ki evladımın tırnakları uzamış. Ben sorumluluk sahibi bir anayım. Anayım ben, anayım. Çocuğum o benim. Götürdüm bugün. Zaten veterineri görünce böyle Lady geriye geriye gelip bana sarılıyor sürekli, gitmek istemiyor. Ama üstüm başımı tüy yaptı. Eğer ekrana yansıyan bir şeyler varsa anacığım oradan tüy müyü falan, o da benim kızcağızımın tüyleri. Ne yapalım, kızımı depilasyona götürecek halim yok yani, götüremiyorum işte, idare edeceğiz. Bugün 3 tane çok renkli ve güzel konularımız var. Onları işleyeceğiz beraber. Bir taraftan nafaka konusunu işleyeceğiz. Diğer taraftan genç oyuncuların aldığı ücretleri ben de duyduğum zaman şoka <laughs> girmiştim. Ama o işler öyle değil. Bu işin içinden gelen insanlar olarak söyleyeyim. O iş öyle değil. Hatta Asuman Dabak, sevgili Yasemin Sakallıoğlu ve Pelin çok güzel de durumu izah etmişler. Buyurun efendim, önce VTR gelsin, sonra biz buradayız.
Biz hancıyız. Bazı oyuncular yolcu. Biz buradayız hocam.
Meslektaşınız Halil Ergün bombanın pimini çekti, attı ortaya. Genç oyuncuların 3, 3,5, 4 milyon gibi bölüm başı kaşeler almasını eleştirdi.
Ne yaptı? Yani gerçekten çok büyük paralar bunlar ama çok yetenekliyse, işini çok iyi yapıyorsa, yapımcı da bunu vermişse biz ne diyelim?
Kariyeriniz boyunca hiç bölüm başı 3,5-4 milyon kazandınız mı efendim?
Hayır, yok. <laughs> Şöyle bir şey olmadı tabii ki. Bizim beklentimiz o yönde değil zaten. Bizim çünkü sanat anlayışımız, mesleğimize ve kariyerimize bakış biçimimiz çok farklı. Hani biz parayı bulduk, vuralım gidelim aman ha işte 3 sene 5 sene biz bu işi yaptık ondan sonra. Hayır, biz hancıyız. Bazı oyuncular yolcu. Biz buradayız hocam.
Efendim gençler yolcu mu?
Yok, herkesi katarak bunu söylemek çok yanlış olur. Çünkü gerçekten çok yetenekli, çok idealist, işine gücüne çok sahip çıkan, çok disiplinli gençlerimiz de var. Tenzih ederek söylüyorum.
Oyuncuların aldığı yüksek kaşeler çok konuşuluyor son dönemde.
Evet, bunu neden bana sordun?
Ama siz de oyuncusunuz efendim.
Benden mi alıyorlar? Bir şey söyleyeceğim. Ben ödemiyorum ki. Ödeyen düşünsün kuzum. Bu arada bazı rakamları da alamıyorsunuz biliyorsun. Yapımcılarda kalıyor yani. <laughs> O dizi tutmuyorsa o para sadece reklam olarak kalıyor yani.
Sizin hiç kalan bir paranız oldu mu yapımcılarda?
Çok şükür sektörde tek bir kuruşum kalmadı. <laughs> Hepsini sonuna kadar aldım.
4,5 milyon kazandınız mı siz kariyeriniz boyunca?
Kazanmadım kuzum, yalan söylemeyeyim. Ben <laughs> bir dizide besleme karakterini oynadım ve hiçbir besleme 4,5 milyon kazanmıyor. Dizide neyi oynuyorsanız, ne hikmetse kazandığınız para da onunla bağlantılı yani. <laughs> Ben beslemeyi oynadığım için çok az para kazandım. Evin hanımını oynayanlar ya da beyini muhakkak iyi paralar almışlar.
Siz kariyerinizin başında annenizin tiplemelerini de yapıyordunuz.
Evet, evet.
Anneniz sizin 4,5 milyon kazanacağınızı duysa nasıl bir tepki verirdi?
Şu anda buraya gelir. Yemin şu anda bak, bu röportaj esnasında bu parayı duysa annem şu anda taksidedir yani.
Nasıl tepki verirdi?
Çok mutlu olur. Hemen bana beğendiği evi atar. <laughs> Böyle yani. Bizde böyle.
Doğru söylüyor efendim. Oyuncuların kaşeleri çok konuşuluyor. Halil Ergün bir polemik başlattı.
Nereden nereye nasıl atlıyorsun yani şu an?
Halil Ergün bir polemik başlattı.
<laughs> Duymadım.
Dedi ki yani özellikle genç oyuncuların, başrol oyuncuların 3,5 milyon, 4 milyon gibi bölüm başı ücretler alması beni birazcık yaralıyor mabında bir şeyler söyledi.
Hmm. Hmm.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben doğru olduğunu düşünmüyorum ya o rakamların. Çok astronomik.
Siz hiç bölüm başı 3,5-4 milyon kazandınız mı efendim?
Yok hayır, hiçbir zaman kazanmadım. Kazanılmaz da yani Türkiye'de bilmiyorum, çok mümkün değil. Artık zaten reklam gelirleri çok kötü. Dizilerin maliyetleri çok arttı. Bu dönemde bir başrol o kadar para verileceğini düşünmüyorum. Bence onlar doğru değildir ya.
Abi
Değildir. Değil olmasın yani. <laughs> Yani şey tabii çok adaletsiz oluyor o zaman da durum haklı olarak ama bence onlar biraz abartılan rakamlar diye düşünüyorum.
Evet, Pelin'e katılıyorum. Ay ben bugün neden deli dümbül gibi <laughs> Ben neden acaba bugün saçlarımla, bugün gerçekten ahenkle dans ediyor saçlarım. Bugün biraz şey geldim bana, sanki Aysel Gürel havası sezdim kendime. <laughs> Kötü değil değil mi? Ay ne bileyim şekerim, her gün kuaföre gidince bugün de dedim ki sabah kalktım azıcık dedim şuralar Temu'dan aldığımız tokalarımızla bugün karşınıza çıkmak istedim efendim. O yüzden de dedik ay birazcık da bugün farklılık olsun, azıcık hep böyle düz fön çektiriyoruz, dağınık olsun dedik. Şimdi Asuman Dabak benim gerçekten oyunculuğunu çok beğendiğim, söylediği şeylere de %100 katılıyorum. Evet, bazı insanlar bu işe girerken aman buradan işte şöhreti de yakalayayım, efendime söyleyeyim buradan da parayı alayım, kazandıktan sonra da vur patlasın çal oynasın bana ne, kim ne yapıyorsa şurada 3-5 yıl evimi arabamı alayım, iki tane de kendime minik de bir dükkan alırım, oradan gelen gelirim. Yani oyunculuk böyle bir şey değil. Tıpkı bizim mesleğimiz gibi yani bizde de mesela gazetecilikte de böyle bir şey yok. Bizim mesleğimizde de baktığınızda ekran önündesiniz. Yani bu televizyonun önüne çıkan isimler için de aynı şeyi söyleyeyim. Bazı isimlerin aldığı parayı soruyor arkadaşlarım. Mesela diyor ki şu programı sunan şu ne kadar alıyor, şu ne kadar alıyor. Rakamları duyduklarında aa biz çok daha farklı bekliyorduk diyor. Öyle göründüğü gibi değil. O yüzden de mesela şu anda televizyon dünyasında en iyi parayı kazanan iki isim söyleyebilirim size sabah kuşağında. Biri Müge Anlı'dır, diğeri de Esra Erol'dur. Esra Erol da programı dış yapım olarak yapıyor eşiyle beraber kurdukları şirket üzerinden. O yüzden onların kazancı çok daha yüksek oluyor. Sevgili Müge Anlı hiç öyle işlere girmez Müge abla. O yüzden de Müge de iç yapım olarak yapıyor. Onlar şu anda ekranda çok iyi kazanıyorlar. Ama emin olun ki onun dışında program yapanlar, bugün magazin programları da dahil olmak üzere sağlık programı, gördüğünüz oradaki o güzellik programlarının hepsi zaten dış yapımdır efendim. Ve yapım şirketleri şöyle anlaşırlar. Size de bir ön bilgi olsun. Yapım şirketleri derler ki sponsorla gel bana. Ben sana bunun için bütçe ayıramam. Zaten televizyon dizilerinden yeterince bütçe ayırdıkları için çok zorlandıkları bir süreçteler. Çünkü reklam gelirleri çok düştü. Artık reklam firmaları yurt dışı menşeli olsa bile, markayı burada franchising bile olsa hiç fark etmez. Artık markalarda öyle büyük büyük paralar yatıramıyorlar. Reklam bütçelerini de oldukça da düşürdüler. Bu sebepten bu gördüğünüz sabah mesela Özlem Yıldız'ın sunduğu, daha önce Özgü Ulusoy sunuyor. Efendime söyleyeyim işte kim var başka? Burcu Esmersoy'un sunduğu o programlar, doktorlar ya da o programa katılacak olan tırnakçısıydı, kirpikçisiydi, modacısıydı, estetisyeniydi, doktoruydu, o suydu, bu suydu, tenceresiydi, tavacısıydı. Hepsi Program başına para verirler. O program içerisinde kendilerine bir 15 dakika, 20 dakika bir zaman belirlenir. O parayı öderler ve o programa çıkarlar. O yüzden de sonra bir bakarsanız sosyal medyalarında sanki kendisi özellikle davet edilmiş de çıkmış gibi davranırlar. Öyle bir şey yok. %90'ı da buraya para verir. Tabii popüler olmuş isimlerden bahsetmiyorum. Popüler olmuş ünlü doktorlar, bu tarz avukatlar ve bu tarz isimler genellikle de programa davet edilirler. Onlar da reklamlarını yapmak amacıyla katılırlar. Bring, bu ayrı bir konu. Şimdi geliyoruz diğer konuya. Ben burada hani o söylenen büyük rakamlar hiçbirisi gerçek değil. Ya Yasemin Sakallıoğlu benim çok beğendiğim, son zamanlarda bence yüzümüzü güldüren ender kadınlardan bir tanesi. Doğallığını seviyorum ama ben doğallığından ziyade güzel görünmekle ilgili bir kaygısı yok. Zaten Asuman Dabak da biliyorsunuz bir komedi kadın oyuncusu olarak ikisinin de hiç böyle bir güzellikle ilgili algısı, aman güzel görüneyim. Ama Asuman Dabak şeye çok düşkündür, onu biliyorum. Bakımına çok düşkündür, estetiğe hiç karşı değildir. Bir yeni teknolojik bir şey gelse hemen gider, yaptırır, özen gösterir. Ben de böyle bir kadınım zaten. Etrafımda bütün arkadaşlarım da kendilerini iyi tutmak, iyi görünmekle ilgili mutlaka bir şey var ama Yasemin çok kilosuyla da barışık, evdeki haliyle de barışık. Ünlü olduğu ilk şey zaten biliyorsunuz arkadaşlarının bir arkadaş ortamında çektikleri Karadeniz şivesiyle yaptığı bir küçük gösteriyle sosyal medyada büyük bir yankı uyandırmıştı. Oradan başlayan şöhretini de iyi değerlendirdi. Sadece ben İbrahim Büyükhan mıydı? Evet, İbrahim Büyükhan'la birlikte çektikleri sinema filmini hiç beğenmedim. Netflix'teydi. Çok basit bir senaryoydu. Çok böyle kötüydü yani açıkçası ki Hasan Can'ı da aynı şekilde. Ekranda bence gösteri anlamında başarılılar ama bunu filme döktüklerinde aynı başarıyı göremedim maalesef. Zaten senaryo başlı başına hani bir ilkokul seviyesinde bir çocuğun yazacağı bir senaryoydu. O yüzden de çok da o konuda böyle aman aman bir şeylerini görmedim. Ben onu, Yasemin'i ben gösterilerinde ya da işte sosyal medyasındaki paylaşımlarıyla seviyorum. Ama arkadaşlar böyle paralar yok anacığım. Bunların hepsi tamamen uydurma. Bunlar masa başında gazeteci arkadaşlarımın ay bugün ne yapsak, manşete neyi çeksek, toplantıya ne versek acaba deyip de hemen böyle el altından dırın dırın diye yazdıkları haberler. Biz de ekip yönettik. Benim de ekip arkadaşlarımdan önüme getirirlerdi böyle haberler. Ama bu tarz şeylere itibar etmeyin. Şu anda Türkiye'de en iyi kazanan isimlerin başında zaten Kıvanç Tatlıtuğ, Burak Özçivit, Kenan İmirzalıoğlu, Haluk Bilginer, Ferhat bana yardım et. Başka kim var aklına gelen? Yeni jenerasyonda dahil olmak üzere. Çağatay Ulusoy, Bulut Aras iyi kazanıyor. Aklıma gelen isimler şu anda ilk etapta Ozan Güven çok iyi kazanıyor bu arada. Ama Halit Ergenç'in, Halil Ergün'ün söylemiş olduğu şey doğru. Yeni jenerasyon gerçekten çok yüksek rakamlar alıyor ama 3 milyon lirayı Kıvanç bile almıyor. Öyle bir para yok. Zaten bölüm başına bu parayı alsa yapımcı nereden kazanacak kardeşim? Yapımcı 100 kişilik bir set ödüyor. Yani dizi dediğiniz şey sizin öyle 10 kişiyle 20 kişiyle olmuyor. Senarist ayrı para ödüyor. Yönetmen iyi bir yönetmen tutması gerekiyor. Efektlerin, görsel şeyin çok iyi olması lazım. O duyguyu yakalaması lazım. Yönetmenin yükü çok ağır bu konuda. İzleyiciye o duyguyu vermesi gerekiyor. Tek başına oyunculuk yeterli değil. Kamera açılarının da. Kim vardı başka? İşte diyorum ya, senarist ayrı, yönetmen para alıyor ve bunların ikisi de bu arada inanılmaz paralar alıyorlar. Çünkü diziyi ayakta tutan onlar. Diğer taraftan bunun ışıkçısı var, kameramanı var, asistanı var, yemeği varken catering'i var. Efendime söyleyeyim, bir de sendikaysa sendika kısmı var. Yani işin ucu öyle bir ulaşımı var. Karavan kiralanıyor burada bu arada, bir tane iki tane de değil. Çok fazla, bir de kış sezonu geldiyse karavan sayıları da artıyor zaten. O yüzden bitmek bilmeyen bir masraf var. Mekan kiralanıyor, kostümler ayarlanıyor. Ya bunların hepsi başlı başına para. Sen şimdi oyuncuya bölüm başına 3 milyon verirsen bir ayda yapar 12 milyon. Sen bu 12 milyonu oraya verdikten sonra bu adam ne kazanacak? Bu adam da bunu babasının hayrına yapacak değil. O yüzden de bunlar külliyen yalan şekerim. Hiçbirine de inanmayın. Bu işin içinden gelen insanlar olarak söylüyoruz. Böyle paralar yok. Ha, bölüm başına 100 bin üzerinde aldıkları doğrudur. Evet, 300 bin alan da var, 200 bin alan da var. Mesela en son Mert Ramazan ile Afra dizide devam etmek için bu yıl anlaştıkları paralar bölüm başına 600-700 bini bulduğunu duydum. Serenay 1 milyon mu alıyor? İşte bak 1 milyon alır, en maksimum alabileceği şeydir yani o da. O da dizi tutarsa, devam ederse o rakamda geçerliliğini korur. Çünkü dizi tutmadığı zaman diziler şöyle anlaşılır. Şimdi özel platformlara gittiğinizde 8 bölüm, en minimum 8 bölüm anlaşıyorlar efendim. Parayı da nakit alırlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Hiçbir oyuncu acemi olmadığın sürece, eğer yapım şirketi de acemi bir yapım şirketi değilse, hani böyle ay biz de bir para kazanalım, hadi biz de bu işin içine girelim, evimizi tarlamızı satalım da yapalım diyen adamlara zaten iyi isimler gitmezler.
Giderlerse de paralarını peşin alırlar. Onlar bu işin kurdu olmuşlardır. Babalarının hayrına da yapmazlar bu işi. O yüzden de özel platformlar 8 bölümdür. Televizyon kanalları da genellikle 13 bölüm üzerinden anlaşırlar. Paralarını da alırlar. Ama yapım şirketlerinin bazıları öylesine işin dolandırıcı kısmına gelmişlerdir ki büyük isimlerin parasını verirler. Bir alt kadrodakilerin paralarını almaları o kadar zor ki mahkemeler bunlarla dolup taştı zaten. O yüzden her yapım şirketine güven olmaz. Keza televizyon programları için de geçerli. Benim hala parasını yapım şirketlerinden almayan, mahkemesi 3 yıldır 5 yıldır devam eden dostlarım da var. Bu konudan sonra da efendime söyleyeyim, ikinci konumuza geçeceğiz. Benim çok sevdiğim, ayrılırken de çok edepli ayrılan bir çiftin yıllar sonra gelen nafaka itirafı var. Buyurunuz efendim.
Ömür boyu nafakaya mahkum olan erkekler mağdur olmuyordur da Türkiye'nin şartları doları bir anda başka bir boyuta taşıdığı için eğer dolar <laughs> bakımından eğer bu anlaşmayı yaptıysan o zaman sıkıntı oluyor. Eğer hele başta böyle bir anlaşmaya imza attıysa ama yani dolar aldı başını gittiyse de yani bunu bir oturup düşünmek lazım.
Siz nafakanızı dolar olarak mı?
Ben nafaka ödemiyorum. Biz böyle her şeyi bölüştük. Bütün yani hemen hemen mal varlığımızı da bölüştük. Ayrıca çocukların bütün masraflarını da bölüştük. Kaldı ki biz çocuklara zaten bir şeyler yapmak için onların hayatlarını biraz daha kolaylaştırmak, onların işte okullarını güzel yerde okumasını, iyi eğitim almalarını, iyi yerde spor yapıp iyi spor yapmalarını sağlamak için adeta birbiriyle yarışan bir karı kocayız. Adeta birbiriyle yarışan bir karı kocayız. Eski karı kocayız daha doğrusu. Eski karı kocayız daha doğrusu. Dolayısıyla hiç böyle bir sıkıntı olmadı. Bugüne kadar olmadı. Bugünden sonra da olacağını zannetmiyorum.
Yaşlan be bre more be kardeşim ya. Yaşlan bre more be. 54 yaşındasın Emre ya. Nasıl olur ya böyle bir şey? Emre, baby face adamlar geç yaşlanıyorlar. Bunu söyleyeyim size erkekler. Gerçekten söylüyorum. Şimdi Emre hep bir baby face bir yüzü var. Yani hiç yaşını göstermeyen adamlardan bir tanesi. Ama 54 yaşında önündeki kır saçları da kuaförlerde özel yaptırıyor. Ben bazı adamları da çok yakıştırıyorum. Ama kadın erkek eşitliğinin burada bile kendini eşitliğinin olmadığını göstergesi. Kadının beyazı çıkınca yaşlılık belirtisi, erkekte çıkınca karizma oluyor. Erkek azıcık göbek yapınca aman evsiz de evinde balkonsuz ev olur mu diyorlar. Kadının göbeği çıkınca bu ne hal diyorlar. Efendim böyle bir adaletsiz dünyada yaşıyoruz. Ama öyle Ferhat Bey, kadının beyazı çıktığı zaman koşa koşa kuaföre gidiyoruz. Beyazımız çıkınca kötü görünüyor çünkü. Ama erkekte beyaz karizma oluyor. Cool bir görüntüsü var. Ama zaten erkekler saçınızı da siyah boyamayın. Allah aşkına yıllarca Nuri Sesi Güzel saçlarını siyah boyatıp Beyaz saç ama kadında belli bir yaştan sonra bence de cool görünüyor. Hani böyle bir stilin varsa, ama eğer stilin yoksa o beyaz sende çiğ duruyor. <laughs> Şekerim öyle durmuyor yani. Hani kadında bir cool'luk vardır giyimiyle, tarzıyla, bunu bütünleştirirse evet beyaz match çok güzel duruyor. Ama her kadın bu işe soyunmasın. Mesela Yıldız Tilbe'de beyaz saç bana göre fecaat duruyor. Onun saçında 1 milyon tane renk var çünkü. Ben onun saçlarının böyle beyaz, bundan sonrası kızıl, ondan sonrası kahve, ondan sonra turuncu, başka bir şeye dönüşüyor çünkü. Ama Emre hakikaten Çağla'yla evlendiklerinde Emre aslında Emre Altuğ o zamanlar Çağla'dan daha popülerdi. Çünkü Çağla biliyorsunuz hani bu tost mevzusu falan, sonra Beyaz'la ilişki yaşarken bu tost mevzusu patladı ki ben Beyazıt Öztürk'e de çok yakıştırırdım Çağla'yı ve onlar gerçekten büyük aşk yaşadılar. O dönemler büyük büyük aşktı ve evliliğe doğru gidiyordu. Belki de Beyaz'ın hayatında evlenmek için tek hayatında aday gördüğü insan aslında Çağla'ydı. Ve onlar evliliğe giderken böyle bir mevzu, aslında tost mevzusu değil, özür dilerim. Ak Merkez'deki şey mevzusu patladı. Kişiye özel odada yapılan defile mevzusu patlamıştı o zaman. O olay patladığında Beyaz bir karar almak zorunda kaldı. Çünkü üzerinde çok baskı oluştu ve o konu böyle bir gizemliliğini korudu ve kaldı, biliyor musun? İş adamının kim olduğu yazıldı, çizildi. Beyaz'ın haberi yoktu. Neden bir residence'ın odasında sen böyle bir defileye gittin denildi. Ama var mıydı yok muydu? Her iki tarafta bu konuda sessizliğini koruduğu için bu olay öylece üstü kapalı kaldı. Ama akıllarda soru işareti bıraktı. Çirkin bir hadise oluştu ve Beyaz'ın üzerinde de çok büyük bir baskı oluşunca sevgili Beyazıt Öztürk maalesef bu işe son vermek zorunda kaldı, ilişkiye bir baskı sebebiyle ve bu ilişki bitti. Ama sonra ne oldu? Herkes yollarını ayırdı. Çağla ondan sonra yıllar sonra Emre Altuğ ile aşk yaşadılar ama Emre o dönem sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak bu gece şarkısıyla genç kızların sevgilisi, herkesin çok beğendiği, yıldızı çok parlak bir adamdı. Ama Çağla'yla evlenmek bana göre Emre'nin ışığından aldı. Bu sefer de Çağla'yı patlattı ve Çağla'yı parlattı. Onu da söyleyeyim. Ve hatta Çağla Emre'ye o kadar aşık olmuştu ki Emre evlilik konusunda korkuları olduğu için Çağla'ya bir türlü o evlilikle ilgili sözü veremediği için artık Çağla da ne uzuyoruz ne kısalıyoruz, ne olacaksa olsun dedi, restini çekti. Emre de evlenmeyi düşünmüyorum dedi ve çift ayrıldılar. Ayrıldıktan sonra o dönemler Pembe karakteriyle sevgili Melek Baykal Çağla'nın Bodrum'da, Çağla ayrıldıktan sonra Bodrum'a gitti. Onlar da o dönem dizi çekmişlerdi çünkü. Yakın dostlukları vardı ve Çağla'nın Bodrum'da ne kadar üzüldüğünü, ağladığını görünce Melek Baykal olaya devreye girdi. Ablaları olarak olaya el attı ve Emre ile Çağla'yı bir araya getirerek, barıştırarak onların evlilikleriyle ilgili adım atmasında cesaret verdi ve sonra evlendiler. Ama Emre evlendikten sonra bana göre işinde ciddi bir yıldızında sönüklük yaşadı ve sonra bir dönem hiçbir şey yapmadı. Belki o dönem yıldızını devam ettirseydi Emre bana göre müzik dünyasında da çok daha başka bir yerde olabilirdi. Emre'yi parlatan da dizinin adı aklıma gelmedi. Yalı Çapkını efendim. Yalı Çapkını dizisiyle Emre'nin oyunculuğu da patladı. Onu da söyleyeyim. Yani Güldür Güldür'de de parlayan bir şey vardı ama biz Emre'yi daha çok Yalı Çapkını dizisinde tekrar doğdu resmen. Yeniden doğdu. Sahnelere tekrar döndü. Dizi olarak da popülerliğini yeniden kazandı. Ama ayrı kaldıkları işte o Emre evlendikleri dönemde ticarete girdi. Çeşme'de bir otel aldı. Ama oteli işletirken battı. Maalesef işler istediği gibi gitmedi. Maddi olarak da sıkıntı yaşadığı bir dönemdeyken de Çağla'yla duygusal anlamda çok yorgun olduklarını söyleyerek hiç birbirlerini suçlamadan iki tane evlatlarının da yüzü hürmetine saygıyla sevgiyle bir ayrılık gerçekleştiler. Şimdi diyor ki orada ben nafaka almadım, nafaka vermedim. Çünkü Emre o dönem nafaka verecek durumda değildi sevgili izleyiciler. Maddi olarak da çok zor bir döneme girmişti. Açtığı iş yeri, o işletme onu çok zor duruma sokmuştu. O yüzden de onlar da karşılıklı oturdular ki Çağla'nın zaten nafakaya da ihtiyacı yoktu. Çağla da Fox'ta yapmış olduğu programla zaten inanılmaz parladı orada da. Çok başka bir boyuta gitti. Onun sunuculuğu ve programcılığı da çok iyi bir noktada, kendine bu konuda bence çok güzel bir kaşe yaptı. O yüzden de Çağla zaten bir şey talep etmemişti. Onlar da güzel bir ayrılık yaşadılar. Ayrıldıktan sonra da dediği gibi zaten çocuklarının geleceği için ortak noktada ikisi de birbiriyle yarış halinde. Bence birçok anne babaya örnek teşkil etmesi gereken bir çiftti. Çünkü ikisi de dedikodular oldu. Çağla'nın hayatına biri girdiğinde Emre'yi kışkırtıldı. Bir sürü şey yaşandı. Ama erkekler boşandıktan sonra istedikleri kadınla ilişki yaşarken hiçbir sorun yok. Kadınlar boşandıktan sonra sanki çocuklarına kendilerini tamamen adamaları gerekiyor. Hayatlarına kimseleri almaması gerekiyor gibi bazı babalar erkek evladıysa sahibi oldukları çocuklarını genellikle anneye karşı doldurup evin içinde ne var ne yok, kim giriyor, kim çıkıyor, nereye gidiyor, ne yapıyor çocukların üzerinden haber alırlar. Bana göre dünyanın en aciz, en aşağılıkça davranışı. Çünkü erkekler kendilerine bir hayat kurabiliyorsa kadınlar da ayrıldıktan sonra hem İslami boyutta hem toplumsal boyutta hem ahlaki boyutta istedikleri hayatı yaşamak, ahlaklı olmak şartıyla, yani çocuklarına iyi bir örnek, iyi bir anne baba olmak şartıyla istedikleri insan hayatlarını alıp Ne yapacak kadınlar boşandıktan sonra ölecekler mi? Yani kendilerini ne yapacaklar? Toprağa diri diri mi gömecekler? Ne münasebet? Bir kadının erkek kadar hakkı da vardır. Ama dediğim gibi çocuklarına zarar getirecek birliktelikler olmaması gerekir. Şimdi bekar olduğunuzda ya da çocuğunuzun olmadığı zamanki hayatınızın akışıyla evlat sahibi oluyorsanız sorumluluklarınız çok farklıdır. Belli bir sorumluluğunuz olduğu için ona dikkat etmek gerekir. Nafaka konusunda bence bu konuda en büyük acıyı yaşayanlardan bir tanesi Cem Yılmaz'dır. Canım, kıyamam kendisine. Sevgili Ahu Yağtu'ya ödediği şey şu anda 10.000 euro. Efendim oturduğunuz yerden her ay hesabınıza 337 bin şu anda. 337 bin 370 bin lira para geliyor. Aman Allah'ım, oturduğunuz yerden. Hem adamdan ev aldın ahu. Hem araba aldın ahu. Bir de çocuk yaptın ahu. Kendini garantiledin ahu. Ondan sonra da 370 bin lirada adamcağız başvurup defalarca ya ne olursunuz insafa gelin, euro arttıkça ben mahvoldum dedi Cem Yılmaz. Mahkemede dedi ki hayır, ödeyeceksin bu parayı dediler. O yüzden ayda 370 bin lira alıyor Ferhat Bey. Düşünsenize oturduğunuz yerden Allah aşkına. Yani demek ki bir çocuk yap, yan gel yat Osman yani. Gayet rahat. Cem Yılmaz'ın ya zaten adam ödüyor o parayı zaten. Yapacak bir şey yok ama o da bana göre adil değil. Yani o da bana göre doğru değil. Hani ne yapacağız, bir çocuk doğuracağız diye adamların da ciğerini sökecek halimiz yok yani. Bana göre 370 bin lira zaten okulunu Cem karşılıyor. Zaten babasının yanında sürekli Cem, oğluna da çok düşkün. Bana göre mükemmel bir baba oldu. Bak berbat bir sevgili. Yani berbat bir koca. Ha nafaka kısmında bence cillop gibi bir adam. Bak nafakasını çatır çatır ödeyen bir adam. Onda sıkıntı yok ama nafaka konusunda bana göre Ahu da biraz vicdansız davranıyor. Ne olursa olsun çocuğunun babası. Hani evin var. Adam senin hayatını garantiye alacak bir şey. Sen neticede itibariyle hani bir kraliyet ailesinden de gelmedin. Belli bir standartların vardı. Hani bir el insaf, hani 370 alma da 200 al bari yani. Şu standartlarda insanlar asgari ücretle hayat yaşıyorlar. Sevgili Ahu diyorum. İnsanlar çok zor ay sonunu getiriyorlar. Çok büyük bir para bana göre. Aslında ben bugün bir konu daha işleyecektim ama o konuyu artık yarına bırakalım. Yaş almayan kadınları işleyeceğiz ama ben şimdiden bile yarım saat doldurmuşum. Çenem düştü yine bak. Tutamıyorum kendimi ama bize de ayrılan bir süre var. Onu doldurmamız gerekiyor. Konuşacak da çok konumuz var. Efendim bize ayrılan sürenin yine sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek her zamanki gibi affola. Sizleri çok seviyorum. Bütün yorumlarınızı okuyorum. O yorum yazan elleriniz dert görmesin efendim. Bu arada bir şey konuşurken de devleti de geçirmiyorsunuz diyen bir hanımefendi var. Efendim ben konuyu hep devlete getiriyorsunuz diye. Ekonomik koşulları hangi açıdan konuşacağım? Yan komşuma göre konuşacağım. Şimdi ekonomik koşullar konuşulurken Ucu kime dayanacak? Bu ülkeyi yönetenlere dayanacak. Bu ülkede enflasyon varsa bu enflasyonu ben çıkarmıyorum, siz çıkarmıyorsunuz. Tabii ki yönetimle ilgili konuşacağız. Ucu oraya dayanıyor diyorsunuz ya, bazı şeylerin ucu da bir yere dayanacak ki biz de burada konuşacağız, öyle değil mi? O konuda da bence birazcık adaletli olmanızda fayda var. Ay konuşmasam, ay siz de mi yandaş oluyor diyorsunuz. Konuşsam siz de her şeyi devlete bağlıyor diyorsunuz. Bu işin ortaya yeri yok mu bilmiyorum artık. Kendinize dikkat edin anacığım. Hepinizi çok seviyorum. Evinizin kızı, kız kardeşiniz, bacınız. <laughs> Artık neyse konumlandırdığınız dostunuz, arkadaşınız. Hepinizi çok seviyorum. Siz de benim için aynen o kadar değerlisiniz. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum size. Hoşça kalın, dostça kalın.